Yoğurma kabımın içerisine iki su bardağı ılık sütü aldım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurtanın akını ekledim. Sarısını ayırdım üzerine sürmek için. üç tatlı kaşığı toz şeker, bir paket instant maya. Önce çırpıcı ile güzelce karıştırıyorum. Daha sonra unumu azar azar ekleyerek yine karıştırmaya devam ediyorum. Yine bir miktar un ekliyorum ve üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. Artık hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Unumu azar azar ekleyerek hamurumu güzelce yoğuruyorum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un ekledim. Ama azar azar ilave ettim gördüğünüz gibi. Unun markasına göre kıvamında değişiklik olabilir. E, unu kontrollü eklemeniz gerekli bu yüzden. Kulak memesinden daha yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Bakın görüyorsunuz. Yumuşak kıvamlı bir hamur oldu. Hamurum hazır. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat kadar mayalanmaya bırakacağım ama ılık bir ortamda olması gerekli. Kaloriferin yanı veya elli derecede ısıtmış olduğunuz ılık fırında mayalayabilirsiniz. Hamurum mayalanırken iç harcımı hazırlıyorum. Bir paket yani iki yüz elli gram sarı haşhaş ezmesini kasemin içerisine aldım. Üzerine dört yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Haşhaşlı harcım hazır. Bu arada hamurum da mayalandı. Yaklaşık bir kırk dakika kadar beklettim. Ben ılık fırında mayaladım hamurumu. Şimdi şöyle bir havasını alıyorum elimle. Tezgahıma hafif un serperek tezgahın üzerine hamurumu aldım. Ve altı parçaya bölüyorum. altı eşit parçaya bölüyorum. Hamurlarımı yumaklıyorum. Tezgaha biraz un serptim. Tezgahın üzerine yerleştiriyorum. Hamurlarım hazır. Tezgahın üzerine yine az bir un serperek ilk yapmış olduğum hamuru alıyorum. Önce elimle açıyorum. Biraz merdane yardımıyla servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Tepsinin içerisine yine biraz un serptim. Açmış olduğum hamuru üzerine aldım. Haşhaşlı harcımdan üzerine bolca sürüyorum. Ve bir kenara alıyorum. Diğer hamurlarımı da açacağım. Yine aynı büyüklükte açıyorum. Ve haşhaş sürmüş olduğum hamurun üzerine yerleştiriyorum. Ve yine üzerine bolca haşhaşlı harcımdan sürüyorum. Ben bekleyen tüm hamurlarımı açtım bu sırada. Yine üzerine koydum bir tane hamur. Tekrar haşhaşlı harçtan üzerine sürüyorum. altı kat yufkayı da üst üste aralarını haşhaşlı harçla sürerek üst üste koyuyorum hepsini.
Ve son kalan harcımın da tamamını üzerine döktüm. Yine güzelce yayıyorum. Altıncı yufkamı da üzerine yerleştirdim ve tezgahımın üzerine alıyorum hamurumu. Altını hafifçe unlayabilirsiniz yapışmasın diye. Bakın zaten çok kolay açılan bir hamur olduğu için merdane de kullanmıyorum. Ellerimle bastırarak çok kolay bir şekilde açıldı zaten. Dikdörtgen bir şekilde üzerine bastırarak açıyorum. Çok fazla inceltmenize gerek yok. Fırın tepsisinden biraz büyük olacak şekilde açtım. Bıçakla veya ruletle bir parmak kalınlığında uzun şeritler halinde kesiyorum. Bıçakla da denedim ama ruletle çok daha kolay kesiliyor. Bakın gördüğünüz gibi. İsterseniz daha kalın şeritler halinde de kesebilirsiniz. Büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın videoda gördüğünüz gibi ikiye katlıyorum. Her iki ucundan da biraz çevirerek kendi etrafında çevirerek açma şeklinde yapıyorum. Bakın videoda gördüğünüz gibi. Tüm hamurlarımı da aynı şekilde hazırladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime dizdim. Üzerine iki adet yumurta sarısını ayırmıştım. Fırça yardımıyla üzerlerine sürüyorum. Çöreklerim hazır. Şimdi tepsi mayası alması için bekleteceğim. Bu çok önemli. Bekletmeniz gerekli. Yine ılık bir ortamda, kaloriferin yanında olabilir veya elli derecede ısınmış olan ılık bir fırında olabilir. Ben ılık fırında yaklaşık yarım saat kadar beklettim. Bakın beklemiş halini görüyorsunuz. Güzelce kabardı hepsi. yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayar fırında üzeri kızarana dek yaklaşık yarım saat kadar pişmeye bırakıyorum. Fırından çıktı. Nar gibi kızardı. Yaklaşık bir on beş dakika kadar ilk sıcağının çıkmasını bekliyorum. Daha sonra servis edeceğim. Yoğurma kabının içerisine bir buçuk su bardağı ılık süt ve üzerine bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı kadar toz şeker ekleyip karıştırıyorum. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık beş dakika kadar bu şekilde bekletiyorum. beş dakikanın sonunda üzerine bir adet yumurta, yüz yirmi beş gram kadar oda sıcaklığında bekletilmiş margarin ekliyorum. Ve üzerine bir paket toz krem şanti ekleyip ununu azar azar ekleyeceğim. Üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekliyorum ve hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Ununu azar azar ekliyorum. Ben toplamda beş su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı tepeleme yemek kaşığı un ekledim.
Hamurum güzelce yoğruldu. Bakın kıvamını görüyorsunuz, bu şekilde yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. Siz de unu eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Üzerini streç filmle kapatıyorum. Ilık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu sırada iç harcımı hazırlayacağım. Tabağın içerisine yaklaşık yüz gram kadar beyaz peyniri aldım. Çatalla eziyorum. Kalmış peynirlerinizi de kullanabilirsiniz. Üzerine yaklaşık elli gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri ekliyorum. Eklemeseniz de olabilir. Ve üzerine bir adet yumurta beyazı ekliyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. iki yemek kaşığı yoğurt ve az miktarda karabiber ekleyip tekrar ezerek çatalla karıştırıyorum. Ve iç harcım hazır. Hamurum mayalandı. Şöyle biraz elimle karıştırarak hamurun havasını alıyorum. Daha sonra cevizden biraz büyük olacak şekilde parçalar kopartıyorum. İsterseniz videoda gördüğünüz şekilde bakın tezgahın üzerinde açarak içine aldığı kadar iç harcından koyuyorum ve büzüştürerek kapatıyorum. Sıkıca kapatıp yuvarlayarak yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye yerleştiriyorum. Veya isterseniz elinizde bu şekilde açarak da yapabilirsiniz. Tüm poğaçalarımın şekli hazır. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Fırçayla karıştırıp üzerlerine sürüyorum. Daha sonra çatalla bakın videoda gördüğünüz gibi çizikler atıyorum üzerine ve çörek otu susam serperek yaklaşık yarım saat kadar tepsi mayası alması için bekletiyorum ılık bir ortamda. Daha sonra yüz seksen derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişiriyorum ve poğaçam fırından çıktı. Yoğurma kabımızın içerisine iki su bardağı ılık süt ve üzerine bir paket instant mayayı alalım ve iki tatlı kaşığı toz şeker ve bir bardak un ekleyerek çırpıcı ile güzelce karıştıralım pürüzsüz bir kıvam alana dek. Ön mayalanma işlemi için üzerini kapatalım ve on dakika kadar bu şekilde bekletelim. on dakikanın sonunda bakın kıvamını görüyorsunuz. Ön mayalanma işlemi oldu. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın akı, sarısını üzeri için kullanacağız. Ekleyip tekrardan karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. Bir miktar un ekleyip üzerine yeteri kadar tuz ekleyelim. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar. Unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Bakın kıvamını görüyorsunuz. Yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra üzerini kapatalım. Ilık bir ortamda yaklaşık bir saat kadar bekletelim. Bakın bir saatin sonunda kabardı güzelce. Karıştırarak havasını biraz alalım. Daha sonra yumurta büyüklüğünde bezeler yapalım.
İlk hazırladığımız bezeyi alarak tezgahın üzerine biraz un serpelim ve bakın videoda gördüğünüz gibi oval bir şekilde merdane ile açalım hamurumuzu. Daha sonra üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar oda sıcaklığında beklemiş tereyağı sürelim. Uzun kenarından başlayarak rulo şeklinde saralım sıkıca. Üzerine hafifçe bastırarak bir parmak boşluk bırakarak bakın videoda gördüğünüz gibi bıçakla ortadan ikiye keselim. Daha sonra iç kısımları dışa gelecek şekilde birbirinin üzerine dolayalım. Kesik kısımlarının dışa gelmesine dikkat edin. Bütün güzelliği burada saklı çünkü. Kendi etrafında çevirerek gül şeklini verelim. Bakın bu kadar basit ve harika bir görünümü oluyor. Tüm hamurlarımız bitene dek aynı işlemi tekrarlayalım. Daha sonra yağlı kağıt serilmiş olan tepsiye dizelim ve bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ karıştırıp üzerlerine sürelim. İsterseniz üzerine çörek otu ve susam da serpebilirsiniz. Daha sonra tepsi mayası için yaklaşık yarım saat kadar ılık bir ortamda bekletelim. yüz doksan derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim. Daha sonra üzerine bir bez örtüp yaklaşık on dakika kadar bekletip sıcak sıcak servis edelim. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı yoğurdu alalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ve yarım su bardağı süt ekleyelim. Bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyip çırpıcı ile karıştıralım. Unumuzu azar azar ilave edeceğiz. İlk etapta üç su bardağı un ekledim. Üzerine iki paket kabartma tozu ekleyelim. Yeteri kadar tuz ekleyip unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ben toplamda beş buçuk su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Siz de kontrollü bir şekilde ekleyin lütfen. Bu arada yumurta eklemeyi unuttum. Ee, daha sonra aklıma geldi. Bir adet yumurta ilave ettim hamurun içerisine. Siz ilk etapta eklersiniz yumurtayı. Hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bakın bu şekilde yumuşak kıvamlı, kulak memesi kıvamında bir hamur olması gerekli. İç harcımız için yaklaşık yarım kalıp kadar beyaz peyniri ezelim. Üzerine bir adet yumurta beyazı, sarısını üzeri için kullanacağız. Ve birkaç dal maydanoz ekleyelim, kıyılmış maydanoz. İstediğiniz iç harcıyla yapabilirsiniz. Patatesli, kıymalı, o şekilde de çok güzel olur.
Ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp videoda gördüğünüz gibi bakın tezgahın üzerinde üzerine bastırarak açıyorum ve bir tatlı kaşığı kadar iç harcından yerleştirelim. Videoda gördüğünüz gibi üçgen şekilde kapattım ben. Siz isterseniz klasik poğaça şeklinde de yapabilirsiniz isterseniz. Tüm poğaçaları hazırlayıp yağlı kağıt serilmiş olan fırın tepsisine yerleştirelim. Daha sonra üzerine bir adet yumurta sarısını sürelim. Bakın videoda gördüğünüz gibi çatalla üzerine çizikler atalım. Daha sonra çörek otu ve susam serpiştirelim üzerine. Ve yüz yetmiş beş derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim poğaçalarımızı. Yoğurma kabının içerisine bir çay bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, bir paket instant maya ve bir yemek kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım. Çeyrek çay bardağı sıvı yağ. İlk etapta iki su bardağı un ekledim. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Unu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda üç su bardağı artı bir dolu yemek kaşığı un ekledim. Hamuru iyice yoğuralım. Videoda gördüğünüz gibi ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekli. Üzerini kapatalım. Ilık bir ortamda kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakalım. Mayalanan hamuru havasını alarak tezgahın üzerine alalım. Biraz un serpebilirsiniz yapışmaması için. Hamuru iki eşit parçaya bölelim ve yumaklayalım. Merdane yardımıyla hamurumuzu açalım. Gerekirse az miktarda üzerine un serpebilirsiniz. Hamuru dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışalım ki rulo yaptığımız zaman her tarafı eşit olsun.
Bir kase kadar, yaklaşık yüz elli gram kadar rendelenmiş kaşar peyniri var. Her iki hamur için kullanacağım. Yaklaşık yarısı kadarını üzerine serpiştirelim. yüz gram yani yine bir kase kadar küçük küçük doğranmış olan sucuğun yine yarısı kadarını üzerine serpiştirelim. Kasenin içerisinde iki adet küçük küçük doğranmış kırmızı kapya biber var. Yine bunun da yarısını üzerine serpiştirelim. üç dört adet küçük küçük doğranmış sivri biber, yine yarısını üzerine serpiştirelim. Ve yaklaşık bir çay bardağı kadar yine küçük doğranmış siyah zeytini de yarısını üzerine serpiştirelim. Aslında yine pizzada olduğu gibi hangi malzemeleri seviyorsanız onları kullanabilir veya sevmediklerinizi kullanmayabilirsiniz. Ben bu malzemelerle yaptım. Bir çay kaşığı kadar üzerine kekik serpiştirelim. Uzun kenarından başlayarak rulo yapmaya başlayalım. Ve sıkıca sararak rulo yapalım. Daha sonra her birini yaklaşık iki parmak genişliğinde keselim. Kestiğimiz parçaların üzerine hafifçe bastırarak yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim. Bu tariften yaklaşık bir buçuk tepsi kadar pizza poğaça çıktı. Üzerini temiz bir bezle örtelim. on beş dakika kadar tepsi mayası için bekletelim. iki adet yumurta sarısının üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Ve poğaçalarımızın üzerine dikkatli bir şekilde mayasını almadan sürelim. yüz seksen derecelik ısınmış alt üst ayar fırında yaklaşık yirmi dakika kadar üzerleri hafifçe kızarana dek pişirelim.
Yoğurma kabımıza bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker ve iki su bardağı ılık su ekleyip karıştıralım. Üzerine bir adet yumurtanın akı, bir çay bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ ekleyip tekrardan çırpalım ve üzerine azar azar unumuzu ekleyerek yoğurmaya başlayacağız. Bir miktar un ekleyelim ve üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip unumuzu azar azar ilave ederek hamurumuzu yoğuralım. Ben toplamda yedi buçuk su bardağı un ekledim. Bakın yumuşak kıvamlı ama ele yapışmayan bir hamur olması gerekli. Üzerini kapatıp ılık bir yerde yaklaşık bir saat kadar bekletelim. Bu sırada iç harcımızı hazırlıyoruz. İncecik kıyılmış olan bir adet kuru soğanı tabağımıza alalım. Birkaç dal ince kıyılmış maydanoz, üç dolu yemek kaşığı biber salçası. Acı seviyorsanız acı kullanabilirsiniz, çok yakışır. bir su bardağı lor peyniri, yarım çay bardağı susam, yaklaşık birer dolu çay kaşığı kadar kekik, pul biber ve kimyon, bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Kaşıkla ezerek güzelce karıştıralım. Aslında bu harç Antakya biberli ekmek iç harcını hazırlıyorum şu anda. Antakya biberli ekmek tarifim de kanalımda yine var. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bir yemek kaşığı da çörek otu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Ve iç harcımız hazır. Hamurumuz da mayalandı. Havasını alarak tezgahın üzerine alalım hamuru. Ve elimizle toparlayarak beş eşit parçaya bölelim ve yumaklayalım. İlk yumakladığımız hamuru alalım ve biraz un serperek servis tabağı büyüklüğünde açalım. Ben önce bütün hamurlarımı açtım, hazırladım. Daha sonra üzerine iç harcının yaklaşık dörtte biri kadarını yaydım üzerine ve ikinci yufkayı da üzerine serip tekrar üzerine iç harcından yayalım. İsterseniz elinizle de yayabilirsiniz. O, o şekilde çok daha kolay oluyor. Tüm hamurlarımızın arasını iç harcıyla yayarak üst üste koyalım hamurlarımızı. Ve son harcı da yaydıktan sonra en üstteki hamurumuzun üzerine koymayacağız. Üzerine bastırarak altına da birazcık un serperek yapışmasın diye üzerine bastırarak hamurumuzu açalım. Fırın tepsisinden biraz büyük olacak şekilde dikdörtgen bir şekilde açmaya çalışıyorum. Daha sonra ruletle gördüğünüz gibi şeritler halinde keselim. Daha sonra bakın videoda gördüğünüz gibi ikiye katlayıp kendi etrafında çevirerek açma şeklini verelim.
Daha sonra yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsiye dizelim çöreklerimizi. Üzeri için bir adet yumurta sarısının üzerine bir tatlı kaşığı sıvı yağ karıştırıp üzerine sürelim ve ılık bir ortamda yaklaşık yarım saat kadar mayalanmasını bekleyelim. Ve daha sonra yüz seksen derece ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim yaklaşık yarım saat kadar. Ve çöreklerimiz pişti, açmada diyebiliriz. Yumuşacık, pamuk gibi. Gerçekten çok lezzetli, farklı bir lezzet oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yoğurma kabının içerisine bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı şeker ve iki su bardağı ılık süt ekleyip karıştıralım. Daha sonra yüz gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ve bir adet yumurta ekleyip tekrardan karıştıralım. İlk etapta üç su bardağı un ekledim. Gerektikçe azar azar ilave edeceğim tekrardan. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Toplamda altı buçuk su bardağı un kullandım. Gördüğünüz gibi yumuşak kıvamlı, ele yapışmayan bir hamur olması gerekli ve hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra toparlayalım. Üzerini kapatalım. Yarım saat veya kırk beş dakika kadar ılık bir ortamda mayalanmaya bırakalım. Gördüğünüz gibi gayet güzel kabardı, mayalandı. Havasını alarak tezgahın üzerine alalım. Hamurumuzu dört eşit parçaya bölüp yumaklayalım. üç tanesinin üzerine buzdolabı poşetiyle örttüm. Bir tanesini hafifçe unlayarak tezgahın üzerinde açmaya başlayalım. Merdane veya oklavayla hangisi kolayınıza gelirse açabilirsiniz. Hafifçe gerektiği kadar un serpiştirelim.
Hazır yufkalardan biraz daha küçük boyutta olacak şekilde açtım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar zeytin ezmesini bir kabın içerisine alalım. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ekleyip iyice karıştıralım. İsterseniz sıvı yağ miktarını azaltabilirsiniz veya zeytin ezmesi değil de haşhaş ezmesiyle de yapabilirsiniz. Açmış olduğumuz hamurun üzerine birkaç kaşık alarak fırça yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde sürelim. Daha sonra sıkı sıkı bir rulo şeklinde saralım. Bir bıçakla tam ortadan ikiye keselim. Uzunlamasına şekilde keselim. Kesmiş olduğumuz parçayı birbirinin üzerine dolayalım videoda gördüğünüz gibi. Daha sonra ortadan ikiye bölelim ve yağlı kağıt serilmiş tepsiye yerleştirelim uzunlamasına. Tüm hamurlarımızı açıp aynı şekilde şeklini verip tepsiye yerleştirdikten sonra üzerlerine bir adet yumurta sarısını fırça ile sürelim. Yaklaşık on beş dakika kadar tepsi mayası için bekletelim. Daha sonra yüz seksen derecelik ısınmış fırında üzeri kızarana dek pişirelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel kızardı, fırından aldım. İlk sıcağının çıkması için bir on on beş dakika kadar bekletelim. Yumuşacık harika bir çörek oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.